Aç gözlerini. Ne olursun aç. Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? Uyan. Uyan, uyanmak zorundasın. Ne olur. Uyan hadi, uyan. Ben ne diyeceğim? Tarık'a ne diyeceğim? Tarık bu sefer beni kesin öldürecek. Kesin. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben ambulans da çağıramam. Duymayan kalmaz. Ben nasıl götüreceğim? Taksi. Taksi evet. En mantıklısı bu. Nerede bu numara? Nerede? Nerede? Açın hadi açın açın. Alo. Haktanır konağına bir tane taksi istiyorum. Çok acil, çok. Evet. Yalnız arka kapıya gelin. Yaklaşınca beni ararsınız, tamam mı? Aç gözlerini ne olursun aç. Ne olur ne olur kurtar beni Elif. Elif ne olursun aç. Tıkıldım kaldım buraya. Biri merak eder buraya gelirse ben ne yapacağım? Allah Allah, ne olmuş orada? Ortalık karışmış. İyi. Yokluğumu anlamazlar. Neye seviniyorsun kızım, neye seviniyorsun? Ben şimdi bu kızı bu insanlara göstermeden nasıl çıkaracağım? Eğer kimseye göstermeden çıkaramazsam kızı Tarık beni yer yer. Oh. Gidiyorlar. Yokluğumu anlamazlar böylece. Yine başıma bela açtın Sarıçıyan. Yine başıma bela açtın. Bana bak. Sakın öleyim deme. Sakın. Eğer ölürsen her şey senin yüzünden mahvolur. Nerede kaldı bu taksi? Nerede kaldı? Kaç kere söyleyeceğim. Konağın önüne değil arkasına geleceksiniz. Tamam. Tamam ben de çıkıyorum şimdi.
Şükür. Şükür atlattık. Ben başka bir şey isteseymişim olacakmış. Nerede kaldın be kardeşim? Nerede kaldın be kardeşim? Hadi. Hadi. Dur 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 dur. Çabuk çabuk ne olur çabuk. Çabuk çabuk.
Ne oldu abla? Geçmiş olsun.
Bilmiyorum. Oyun oynarken yıılıverdi. Ailede bir cemiyette. Acile gitmemiz lazım çabuk.
Atla abla, atla, atla.
Başıma kalmasın hiç ya. Sakın. Acele ne olur hadi. Biraz acele yalnız. En yakın yoldan gidelim hadi.
Sen merak etme abla, ben de.
Olur baba böyle şeyler. Kendinize gelin.
Sakin ol Parlacığım, tamam.
Ay nasıl sakin olayım Hümeyra'cığım, şu hale bak. Ya hayır, bir de neye sinir oluyorum biliyor musun? Sanki kızın hiçbir günahı yokmuş gibi iki çift laf etmiyor ya Kerem. Ona çıldırıyorum. Bir de yerden kaldırmalar, yardım etmeler falan. Ya ben bu partiyi senin için hazırladım ya senin. Ya eğlence mahvolmuş, bir farkına varsan, bir şeyler yapsan.
Haklısın canım bak, inan bana çok haklısın. Ama Kerem olay büyümesin diye bir şey demedi. Öyle değil mi Tarık?
Öyle. Misafirlerin arasında kavga etmek yakışık almazdı.
Ya iyi de bu tipleri bilmiyor musunuz? Laf etmezseniz tepenize çıkar.
O da doğru. Ama Kerem gerekeni yapacaktır. Ha, o yapmazsa ben yapacağım. Bak sen hiç merak etme, tamam mı? İçin çok rahat olsun.
Umarım. Güya harika bir parti olacaktı. Of, o kadar heyecanlanmıştık ya.
Tamam, e, sen sıkma canını, biz gidelim.
Ee, iyi hadi siz gidin de ben etrafı söyleyeyim toplasınlar.
Ya of ya bu ne ya?
Güzel kızım. İstersen gel bir elini yüzünü yıkayalım. Elbiseni değiştirelim. Kendini daha iyi hissedersin ha?
Yıldız abla, bize iki Melisa çayı. Malum, sakinleşmemiz gerek.
Ta- tabii Hümeyra Hanım.
Ha bu arada çayı sen yap olur mu? Yani servisi de sen yap. Senin dışında kimse ellemesin. Bir olay daha kaldıramam. Allah muhafaza. Yanmaya niyetim yok.
Güzel kızım. Ortalık bir durulsun. Her şey unutulur zaten. Hadi ben şu Hümeyra Hanım'ın çayını yapayım da tekrar kızdırmayalım onu. Hadi otur sen bir tane. Hadi güzel kızım. Hadi.
Yapamam. Benim gitmem lazım buradan.
Reyhan! Hay Allah.